Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da sanayideyiz değerli dostlarımız. Burası nerede? Kurtuluş Mahallesi 19. Sanayi Sokak No 41 Yakutiye Erzurum'da değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0532 483 1050'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Aynı zamanda e-mail'den abdurrahimkılınç@gmail.com'dan da buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Kılıç Motor Yenileme Erzurum'da gelebileceğiniz en güzel mekanlardan bir tanesi değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili abim Abdurrahim Kılınç'ın işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel motor yenileme Kılıç Motoru sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Kılıç Motor Yenilemeyi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Kılıç Motor Yenilemeyi sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, Abdurrahim Kılıç abimizi sizlere tanıtacağız. Değerli dostlarımız, burası yılların tecrübesiyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Motor yenileme aynı zamanda rektivitesini sizlere en güzel bir şekilde Abdurrahim abimiz sizlere ustalığını, deneyimlerini en güzel bir şekilde sunuyorlar değerli dostlarımız. Selamun aleyküm diyorum.
Aleykümselam.
Değerli abicim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abim, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Allah iyilik versin.
Yılların deneyimi var değil mi abi?
63 yıl.
Hey maşallah, subhanallah. Sizleri yürekten tebrik ediyorum canım abim.
Teşekkür ederim.
Maşallah, burayı beraber bir tanıtalım mı abim?
Tanıtalım.
Cansın benim abim be. Ne güzel abisin sen. Tanıtalım abi.
Tanıtalım.
Senin gibi böyle çınar ağacını hem de aynı zamanda yapmış olduğun işlemi sizlere bir tanıtalım değerli abim.
Tanıtalım.
Evet sevgili dostlarımız, Abdurrahim abim buraya gelen motorların önce nereden başlanır onu bizlere bir anlatacak değerli abim. Evet sevgili abim, mikrofon sende.
Motor geldiği an ilk önce rektifiye tezgahımızı alıyoruz.
Evet. Evet.
Gömlek yuvalarını açıyoruz. Gömlek yuvalarını açtıktan sonra prese götürüp gömleklerini prese basıyoruz.
Evet.
Tekrar getirip burada pistona göre rektifiye işlemini yapıyoruz.
Evet.
Rektifiye işlemi bittikten sonra yüzey taşlama, satı taşlama tezgahına götürüyor.
Evet.
Orada yüzünü taşlıyoruz.
Evet.
Oradan honlama tezgahını alıyoruz. Kalemin pürüzünü alıp helis yapmak için honlama tezgahında ölçümüzü tamamlıyoruz.
Tamam.
Geçelim abi.
Geçelim.
Geç abi böyle. Nereye geliyoruz?
Bu gördüğünüz pres tezgahı.
Pres tezgahı.
Bunda 100 ton basma kapasitesi var.
100 ton.
100 ton.
Hey maşallah.
Burada gömlekleri preste sıkıya basıyoruz motora.
Değil mi? Motorların gömleklerini buradan çıkartıyoruz.
Burada basıp çıkarıyoruz.
Evet.
Buradan sonra da tekrar rektifiye tezgahına gidiyoruz.
Evet abi.
Gömleklerin içini piston ölçülerine göre alıyoruz.
Değil mi?
Aynen. Piston ölçüsü tamamlandıktan sonra blokun yüzünü taşlamak için şu gördüğünüz tezgahı alıyoruz.
Evet.
Ha burada şu anda blok taşlıyor.
Bakalım abi, o tezgaha da gidelim. Evet.
Şu anda blok taşlanıyor.
Blok taşlanıyor şu anda.
Aynen blokun yüzü taşlanıyor şu anda.
Evet.
Buradan sonra da şu tezgah.
Evet abi.
Tonlama tezgahına geliyor. Burada da bütün kalemin pürüzleri alınarak helis dediğimiz çizikleri yapıyoruz gömleğin içine.
Hey maşallah, gence bak be. Hey maşallah be. Şuna alışıyor değil mi?
Alışıyor, alışıyor.
<clears throat> Maşallah.
Alışacak inşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah. Hey maşallah, subhanallah. Ne güzel, ne güzel. Vallahi.
Tamam oldu. Daha fazla.
Değil mi? Evet. Evet. Tebrik ederim. Ufaklık. İsmin ne? İsmin? Erhan.
Eren.
Eren. Eren kardeşim. Maşallah sana. Evet, buradan sonra canım abim. Abdurrahim abi.
Buradan sonra tezgahı, bitiş tezgahını alıyoruz. Müşteriye teslim ediyoruz.
Evet, çok güzel. Şu tezgahları bana anlatır mısınız abi? Burada da yine tezgahlarımız var.
Şurada krank taşlama tezgahımız var.
Evet.
Pratiğini biliyor musun bilmiyorum.
Abdurrahim Kılıç abicim. Evet, ondan sonra nereye geliyoruz?
Piston kol barası tezgahı.
Evet.
Burada da piston kollarını ve kol burçlarını yapıyoruz.
Değil mi benim abim?
Evet.
Piston kol uçları burada aynı zamanda rektefe oluyor.
Kol barası.
Değil mi?
Evet.
Kol.
Kol ve kol burcu barası.
Evet. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Başka bir kısma gidiyoruz inşallah. Nedir bu abi?
Motorların krank pilleri şu yerde gördükleri.
He, evet.
Onlar da bu tezgahta taşlanıyor.
Taşlanıyor.
Taşlaması, polisajı her şeyi bu tezgahta yapılıyor.
Evet.
Şuradaki tezgahımız.
Evet. Canım abim de maşallah yardımcı oluyor sağ olsun.
Evet, evet.
Evet, çok teşekkür ederiz abi sana da. Evet.
Şu tezgahımız ana yatak kep barası dediğimiz işlemi yapar.
Evet.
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 Burada da ana yatakların deforme oluşumunda bu tezgahta tavsiye ediyoruz.
Değil mi?
Evet. İsmi bara tezgahı.
Evet. İsmi ne bunun?
Ana yatak barası.
Ana yatak barası.
Bara tezgahı.
Bara tezgahı. Çok güzel. Evet abi, bunlar
Şurada tornamız var. Küçük.
tornamız var.
Evet. Burada torna işlerimizi yapıyoruz.
Evet. Torna işini burada yapıyorsunuz.
Torna işimizi burada yapıyoruz.
Evet, görüyorsunuz değerli dostlarımız. Abdurrahim abi.
Şurada gördüğün kapak.
Yuva işleme tezgahı, silindir kapak tezgahı.
Evet. Silindir kabaklarını burada.
Yuva işlemeleri bu tezgahta yapılıyor.
Evet. Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bu mekanda yapılıyor.
Evet.
Evet. Bundan sonra abi
Bundan sonrası çam.
Çam'da kayısı. <laughs> Can abim benim. <laughs> Daha ne olsun diyorsun.
Yani buradan çıkan iş bitiyor yani.
Değil mi?
Evet.
Evet. Değerli abicim ne güzel anlattın sen ya.
Teşekkür ederim.
Her şeyden önce yüzün cansın be, ne güzel.
Hatipliğimiz biraz yok ama.
Yo yo. Gülüşün, deneyimlerin yeter. Deneyimlerin yeter, güzelliğin yeter değerli abim.
Sağ ol.
Senelerini vermişsin, ömrünü vermişsin.
Aynen.
Erzurumlu hemşerilerimize aynı zamanda hizmet vermişsin. Ne güzel benim abim.
Sadece Erzurum'a mı? Erzincan, Ağrı, Kars, buralar dahil, ilçeler.
Değil mi? Herkes geliyor sana.
Tabii tabii tabii.
Evet, tabii sen burada bu işin ana kilit noktası.
Kilit noktasıyız. Evet.
Değil mi?
Aynen.
Helal olsun sana. Tebrik ediyoruz değerli abim.
Teşekkür ederim.
Aynen. Değneğim sende, güzellik sende.
Ömrümüzü verdik bu işe. 63 yıl.
Evet, evet. 62 yıl.
63.
63 yıl. Hey maşallah, subhanallah.
3 yıldır meslek hayatı.
Değerli abicim benim. Ben sana sağlıklı ömürler diliyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sen canısısın, canısı. Güzelliksin değerli abim. En son ne diyelim abi? Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım. Her daim aynı zamanda nerede kalalım abi?
İşimizde sadık kalalım.
Kılıç.
Kılıç motor yenilemede sadık kalalım.
Evet, <laughs> Kılıç yenileme sabit kalalım diyoruz. Ve de Abdurrahim Kılıç abimizle kalalım. Değerli dostlarımız, sizleri Kılıç Oto Yenileme'ye bekliyoruz. Değerli dostlarımız.
Canısı, canısı, ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam. Alnımın yazısı, canısı, canısı, ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam. Alnımın yazısı, canısı.